Başlattım. Evet. Şimdi ben Tinkercad'e giriyorum. Tinkercad'e girdim. Burada daha önceden öğrencilerimizin yapmış olduğu bir çalışma var. Onun için hesaba giriş yapıyorum. Evet. Burada sınıflara giriyorum. Yazılım tasarım atölyesi. Tasarla birin içinde miydi o? Evet. Gördünüz mü? Edirne'yi anlatan logomuz bu. Burada 92 yıl Edirne Osmanlı'ya başkentlik yaptığı için test ediyorum şu anda. Zaten bu da yamuktu. Gidebilirsin. Şimdi canlar, burada gene küçük bir yamukluk kaldı değil mi? Şunu bir ayıralım. Sanırım o kayma yok gibi bir şey. Evet. Şurada illa kalıyor.
Hocam kullanma tuşlarını ne yaptınız?
Onunla yapıyorum zaten de. Olsun. O kadarcık kalsın. O kadarcık kalsın. O da nazar boncuğu olur. Bunun tamamını seçiyorum. Bunun tamamını seçtim. Gruplandır dedim. Gruplandır dedim.
Bir dakika yalnız. Grubu çözüyorum. Bir saniye. Öncelikle bunu başına bir iş gelmemesi için, bu çalışma çok kıymetli bir çalışma bizim için. Ben o çalışmaya bir kopyasını alacağım. Tasarla birin içinde tekrar giriyorum. Ben bir kopyasını alacağım. Şurada görüyorsunuz diğer öğrencilerin yapmış olduklarını da. Çoğaltıyorum. Hadi. Hı. Tamam. Çift. Gruplandır dedim. Şşt. Bakın gruplandır deyince her biri dikkatli bakın tek renk oldu. Gördünüz mü? Ben gene de hem gruplandır deyip
Hocam neden tek renk olur ki?
bunun rengini çoklu renge göre ayarladım. Ama şuna dikkat edin. Ben ne renk yaparsam yapayım, buradan otomatikman gri çıkacak. Başka bir alternatifimiz yok şu anda. Değil mi? Evet. Şimdi isterseniz tam bunun bu orta yerinden küçük bir de delik deleyim.
Evet hocam, anahtarlar takmak için.
Aynen öyle. Aynen öyle. 5 milimetreye 5 milimetre ölçülerinde küçük bir delik delelim.
Hocam oradan delmek yerine oraya başka bir şey yaparsınız. Yani önüne yuvarlak yuvarlığa dönelim.
Bak Egemen, çıktı alacağımız için delikler tamam. Ama başka bir şey, her bir şey takıldığında çıktı alma mevzunda sorun yaşarız. Az ayrıntılı çalışmalara yönelmeye çalışıyorum. 3 boyutlunun çok ayrıntılı çalışmayı sunamayacağını düşünüyorum. Anladın?
Anladım hocam.
Şunun böyle bir hizasına bakıyorum. Gruplandı. Şu an kopyası üzerinde çalışıyoruz zaten bakın.
Bakın orada deliği oluşturduk, gördünüz mü?
Evet hocam.
Bir de ben bunu bir miktar belirli ölçülerde küçültmek istiyorum. Klavyenin Shift tuşuna basılı tutarak iyice gitti. 100 olsun.
Hocam 120 olursa ne olur?
100 olsun. 100 demek tam demek tam oran neyse. Tamam. Şimdi burada bu arkadaş böyle duruyor. 100 dedi, 100 dedi. Bakın şuraya geliyorum canlarım. 100 dedi ya da 98 dedi. Buraya 100 yazarsam 10 santim oluyor. 10 santim. 10 santime 10 santim. Yani yaklaşık şu kadar bir şey çıkacak. Ama çıktı almamız için buradan dışa aktar diyorum. STL'ye basıyorum. Bu dosya bizim cihazımıza indiriliyor. İndirildikten sonra bilgisayarımızdan Cura'yı açıyorum. Cura programını açıyorum. Ne oldu? Sıkıntı mı var? Anlaşılmayan bir nokta var mı?
Yok hocam.
İndirmiş olduğum bu dosyayı dilimleyeceğim. 3 boyutlu yazıcının algılayabileceği formata sokacağım.
Dilim dilim yani.
Evet, dilim dilim. Bir ekmeği dilimler gibi dilimleyecek ve Cura programı bu parçanın ne kadar sürede çıktı alınabileceğini söyleyecek bana.
Mesela yarım saat, 20 saat.
Evet, 10 dakika mı, 1 saat mi, 20 saat olmaz. Küçülttüm bakın bunu bilerek. Yani tam boyut olsaydı çok çok büyük olurdu.
Projenin büyüklüğüne göre hocam saat.
Evet, projenin büyüklüğüne göre, ayrıntılı çalışmasına göre. Şimdi buradan tıkladım. Open Files, indirilenler şurada. Copy. Bu indirmiş olduğum dosyayı seçiyorum. Dosya bu, görüyor musunuz?
Evet hocam.
Bu şekilde mesela bak. Renklere takılmıyoruz. Dilimleme bölümüne basıyorum. Dilimleme bölümüne bastım. Diyor ki 3 saat 46 dakika.
Bence çok uzun gene ya. Ama en azından başlatalım.
Yapacak bir şey yok hocam.
En azından başlatalım. Masa üstünü seçtim. Buraya adına Furkan logo, Türkçe karakter kullanmaktan kaçıyorum maalesef. Dilim yazdım. Kaydet dedim. Ve kayıt işlemi tamamlandı. Bu programla işim bitti. Sonra asıl programımız olan 3 boyutlu yazıcıyı çalıştırma programına geliyorum. Buradan dosya, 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 yükle, masaüstünü seçtim. Adına ne yazmıştım? Logo dilim. Aç dedim. Bekliyorum. Ve geldi. Sonra buradan başlat dediğimde olacak. Ben bilgisayar kaydını durdurduktan sonra başlat diyeceğim. Onun da canlı çalışma kaydını alırız kamerayla.